Yasemin ve Fatih.
Evet.
Siz evliydiniz değil mi?
Evet derken çok evet.
Özür dilerim.
Evet. on bir aydır.
on bir aylık.
Evet.
Nasıl tanıştınız?
Biz nasıl tanıştık? Ee, aynı şirkette çalışıyorduk. O, o genel müdürlükte çalışıyordu. Ee, eğitim toplantısı vardı. O da orada eğitim veriyordu. Ee, erkek sayısı çok fazla, e, bayan sayısı daha azdı. Dört kişiydik biz. Ee, Fatih geldi, eğitim verdi, anlatıyor. Biz dinliyoruz falan. Ee, sonra çok enteresan bir şey oldu. Ee, ondan önce bir hafta önce ben Fatih'i hiç tanımıyorken e, sadece isim olarak biliyordum maillerden. Rüyama girdi. E, kucağında bir e, buket çiçek e, beni istemeye gelmişti.
Oo.
Oo.
Rüyamda mı daha hiç görmedim Fatih'i.
Aa.
Sonra bir hafta sonra eğitimde
Adamın rüyasına girerim kardeş.
Evet.
<laughs>
Vay be.
konuşamadık. Biraz konuştuk. Sonra eğitimden sonra e, işlerle ilgili konularla görüşmeye başladık. Telefonla, maille. Sonra baktık öyle konuşuyoruz falan. dokuz ay konuştuk. Sonra da evlendik. <laughs>
Ne eğitim ama. E eğitim ayağı. Haydi bre. Süpermiş. Peki rüya çok enteresan.
Evet, çok
Rüya yani tipini biliyor muydun?
tıpatıp aynıydı. Ben hiç görmedim. Sadece Fatih Cesur olarak tanıyordum maillerde.
O benim.
Arkadaş sende de ne altıncı his varmış.
Evet.
Görmediğin, bilmediğin adamı rüyanda bir de buket çiçeklerle filan.
Gerçekten evet. Evet, yanında da e, aynı birimde çalıştığı bir kız arkadaşı vardı. İkisi gelip beni istiyorlardı. Sonra bir hafta sonra baktım karşımda.
Ben rüyasından çıkıp geldim onun için.
Allah Allah. Yani biz buna karabasan mı diyelim? Uyurken rüya mı? Yani
Uyur gezer mi acaba?
peki nasıl e, daha sonra nasıl ilerledi iş?
Ben onun rüyasından çıktım geldim.
Mailler, telefonlar filan.
Evet, evet.
İlk özel buluşmanız nasıl oldu?
Ee, işte bir hafta sonra falan görüştük. Telefonla görüşüyoruz tabii. Ee, biraz hoşlandık.
Biraz hoşlandım.
Biraz çekiniyoruz tabii birbirimizden. Sonra öyle...
Biraz. Öyle bir anlatıyor ki.
Evet.
Aman aman ilkokul şey talebesi gibiyiz.
Romantik mi Fatih?
Fatih çok romantik. Çok aşırı romantik. Ama ben e, o durumdan hiç e, rahat değilim. Sevmiyorum romantik olmayı.
Allah Allah.
Evet. <laughs> Kimse durumundan memnun değil.
Herkes herkes de eşit.
Abi ben şiir yazdım, roman yazdım onun için.
Şiirler yazar.
Ağzında gül, kapıyı çalıp kapıya dayanıp.
Evet. <laughs>
Şimdi ama sen hoşlanmıyorsun bu durumda.
Evet, hoşlanmıyorum.
Ya millet arar bulamaz.
Hatta bir keresinde ilk evlendiğimiz zaman e, kahvaltı yapacağız. E, gül almış, ekmek almaya gitmişti. Kapı çaldı. Ben de korkuyorum. E, baktım, delikten baktım, kapının deliğinde kimse yok.
Niye?
Bir daha çaldı. Mutfağa gitmiştim. Bir daha çaldı, bir daha gittim, bir daha kimse yok delikte. Şimdi kapıyı açmaya da korkuyorum.
Kapının önüne gül bıraktım baba.
Ondan sonra telefonla ara dedi ki kapıyı niye açmıyorsun dedi. Kapıyı açtım, baktım yerde gül. O gül yerden almadım. İki saat <laughs> yalvardı sonra. Çünkü korkuttu beni.
<laughs>
Senin işin zor.
Sıcak oldu evet. Hakikaten ha.
Senin işin zor Fatih.
Allah razı olsun annem.
Adam üşenmemiş. Kahvaltıya e, ekmek almak için çıkmış, çiçekçi ara... İşte onun kafasıyla düşünüyoruz.
Çiçekçi de karşıdaydı.
Diyor ki şey yaparım, kapının önüne koyarım. Kapıyı çalarım, kaçarım. O bir açar, aa gül. Bir ağlar, bir böyle bir romantik oluruz. Gel buraya serseri der, bana bir sarılır falan.
Aynen öyle, öyle istiyorum ama.
Öyle hayal ediyor.
Evet.
Bu bir e, senaryo, bu işin senaryo kısmı. Çekimden sonraki kısmı şu.
Ben öyle istiyorum ama işte. Ha.
Ding dong. Kimse yok. Ding dong. Allah belanı vermesin.
Aynen öyle dedi.
Senin Allah belanı vermesin.
Aynen öyle dedi.
Hayatım al şunları. İki saat orada kalacak onlar. Ödüm koptu.
Aynısı, aynısı.
Ödümü koparttın. Zaten karabasan diye girdin hayatıma. Çünkü kadın bir şeye sinirlenirse eski defterler de çıkar.
Harbiden çıkar.
Hatırlıyor musun? Mayıs ayında da şöyle söylemiştin. Yavrum onu tartıştık, onun tartışması bitti. Hiç de bile.
Kapattık.
Erkeğin hafızası balık. Balık hafıza. Sabah tartış, akşam unut. E sen bana öyle dedi ya. Ne zaman dedi? Anlamadım. Bana şöyle söylemiştin. Kim dedi ya?
Ne zaman?
<laughs> Tam erkek kafası. Peki sonra kahvaltı ettiniz.
Ettik. Biraz.
Sen burnundan soluyorsun.
Evet. <laughs>
İki saat peşinden koştum.
<laughs> İki saat peşinden koymuş. İşte kendi kalbin, kendi fikrin, kendi paranla rezil olmaya burnu diyorum.
Allah razı olsun hayatım.
<laughs> Allah.
Allah razı olsun.
Abi çok iyi ya.
Ama öyle bir de tavır yaptı biliyor musun iki saat?
Abi çok iyiymiş ya.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs> Çok iyiymiş ya sizin hikaye.
Abi iyi de yani ne yapayım ben ya?
Boş ver. Bak milletin arayıp da bulamadığı eş o.
Değil mi?
Kafanı yese daha mı iyi?
Evet.
Keşke yese.
Hala keşke yese diyor. O da öyle seviyor.
Evet.
Peki sen ona <laughs> şey yapıyor musun? Küçük sürprizler falan. Zaten hoşlanmıyorsun.
Evet, hoşlanmıyorum.
Hiç beklemesin bile.
Ben sevdiği yemekleri yapıyorum. Başka ne yapabilirim ki? <laughs> En güzel sürpriz benim yani ona. Daha iyi bir sürpriz olamaz herhalde.
<laughs>
Sen ya sensin.
Evet. Eşiyim.
Kesinlikle öyle. Tabii ki öyle yani. Bu yani Fatih açısından böyle ki hayatını zaten seninle birleştirdi.
Sağ ol canım benim, aşkım benim.
Evet.
Ama adam da arada sırada işte öyle romantik dalga dulgalar yapmak istiyor.
Çok istiyor ama ben yapmıyorum.
Ay çok tatlısın de geç.
Evet.
Ay çok mutlu oldum filan de. Ya sık bir şeyler ne olacak yani?
İlker Bey sorar mısınız? Olmadığım için mi söylemiyormuş?
Sıkamıyorum işte. <laughs>
Eğer bana bir daha çiçek alırsa bak bak ant veriyorum ha.
Terbiyesiz bana hediye almış. Kimsin sen? Kocam oldun diye bana hediye alabileceğini mi zannediyorsun? Bırak. Bir ömür boyu mutluluklar.
İnşallah.
Allah yardımcın olsun.
Amin.
Aynen.